Merhaba, bu videoda sizlere Türk Standardı altmış bin üç yüz altmış dört dört kırk bir standardına göre otuz miliamper, üç yüz miliamper ve üç yüz miliamper üzerindeki artık akım eşiğiyle çalışan artık akım koruma cihazlarının hangi durumlarda seçilmesi gerektiğini açıklayacağım. Öncelikle artık akım koruma cihazlarının amacı nedir? Bunu kısaca hatırlayalım. Bu cihazlar elektrikli sistemlerde yalıtım hatası sonucu oluşan artık akımları tespit ederek doğrudan ya da dolaylı çarpılmalara karşı insan hayatını korumak ve yangın riskini azaltmak için kullanılırlar. Burada iki önemli çarpılma senaryosunu netleştirmek gerekir. Doğrudan çarpılma, bir insanın aktif bir iletkene yani faz iletkenine doğrudan temas etmesi sonucu elektrik akımının vücut üzerinden geçmesidir. Bu durum genellikle bakım sırasında veya yalıtımı eksik bir hatta çalışma yapılırken meydana gelebilir. Dolaylı çarpılma ise bir insanın yalıtımı bozulmuş ve gövdesi gerilim altında kalmış bir ekipmanın dış metal yüzeyine temas etmesiyle oluşur. Topraklama ve artık akım koruma cihazlarının özellikle bu tür durumlara karşı koruma sağladığını aklımıza tutmamız gerekir. otuz miliamper cihazlar doğrudan çarpılmaya karşı koruma sağlamak için kullanılırlar. Ancak burada çok önemli bir noktaya dikkat çekmek gerekir. Türk Standardı altmış bin üç yüz altmış dört dört kırk bir standardının dört yüz on bir üç üç maddesine göre otuz miliamper eşik değerine sahip bir artık akım koruma cihazı yalnızca şu durumlarda kullanılmak mecburiyetindedir. bir. Nominal akımı otuz iki amperi geçmeyen priz devreleri. iki. Nominal akımı otuz iki amperi geçmeyen ve dış ortamda kullanılabilen taşınabilir elektrikli cihazlar. üç. Ev tipi aydınlatma devrelerinde bunların korunmasında otuz miliamper cihaz kullanımı mecburidir. üç yüz miliamper cihazlar ise esas olarak yangın riskini önlemek amacıyla kullanılırlar. Ancak aynı zamanda dolaylı çarpılma durumlarında da insan hayatını koruyabilirler. Bu cihazlar daha yüksek eşiğe ayarlanmıştır çünkü hedef doğrudan çarpılmadan ziyade yalıtım bozukluklarının ısı etkisiyle yangına yol açmasının önlenmesidir. üç yüz miliamper üzerindeki eşiğe sahip artık akım izleme veya koruma cihazları ise genellikle selektivite yani seçicilik amacıyla veya endüstriyel tesislerde aşırı kaçak akımların olduğu hatlarda tercih edilir. Örneğin frekans konvertörlerinin bulunduğu büyük motor sistemlerinde doğal kaçaklar zaten yüksek seviyelerdedir. Ve burada doğrudan otuz miliamper cihaz koymak sistemin sürekli açmasına neden olabilir.
Doepke'nin sunduğu cihazlar arasında örneğin tip B sınıfı cihazlar otuz miliamper ile beş yüz miliamper arasında farklı eşiklerde sipariş edilebilir. Bu, sahadaki kaçak akım seviyelerine ve yalıtım durumuna göre optimum bir seçim yapmayı mümkün kılar. Ayrıca yine bazı modellerde örneğin bir R C M üzerinden sürekli izleme yapılabilir ve eşik seviyesinin yaklaşılması durumunda önce uyarı, daha sonra kesme yapılabilir. Seçim yaparken şu kriterleri göz önünde bulundurmamız gerekir. Doğrudan çarpılma koruması için otuz miliamper, yangın riski ve dolaylı çarpılma için üç yüz miliamper, süreklilik ve seçicilik için üç yüz miliamper üzeri veya izleme sistemleri. Ayrıca unutulmaması gereken bir başka konu da yüksek kaçak akımlı sistemlerde bulunan, örneğin frekans sürücüsü içeren hatlarda doğrudan açma yerine R C M ile sürekli izleme yaparak önleyici bakım gerçekleştirmek çok daha sağlıklı olabilir. Bu hem sistemin durmasını önler hem de kaçak artış trendi izlenerek bakım zamanı planlanabilir. Özetle otuz miliamper doğrudan çarpılmaya karşı koruma sağlar ve yalnızca otuz iki amper altı priz ve dış ortam taşınabilir cihazlarında zorunludur. üç yüz miliamper hem yangın hem dolaylı çarpılma için uygundur. üç yüz miliamper üzeri ise sistem güvenliği ve seçicilik için tercih edilir. Tip B gibi geniş algılama aralığına sahip cihazlar modern sistemler için en esnek çözümleri sunar. Teşekkür ederim.